Merhaba arkadaşlar, ben Batu ve bu videomuzda da arkadaşlar sizin tanıdığınız bir e, Five Nights at Freddy's e, serilerinde her seride olan bir şey e, animatroniği anlatacağım arkadaşlar. Bu animatronimizin de adı Foxy. E, yani çoğu kişinizin yani korktuğu, atlayacak falan diye. Yani ben de çoğu zaman korkarım. Onunla ilgili şeyleri anlatacağım. Öncelikle Balloon Boy'la Foxy'nin bağını anlatacağım. Ee, bununla ilgili pek bir şey bilmiyorum ama sadece bu teori arkadaşlar. Yanlış olsa da teori yani teori. Teoride yanlış da çıkabilir yani bir şey de çıkmayabilir yani anladınız siz. Ee, Foxy Balloon Boy'la bir bağlantısı var çünkü e, o Balloon Boy'u e, yani Foxy'den başlayalım önce. Foxy e, kimse tarafından yani beğenilmemiş. Mesela e, o şey bizim tanıdığımız o e, üç ana karakter falan onun yanına almamış. Hani o Chica, Freddy ile Bonnie. E, onu dışlamışlar çünkü o, o da bozukmuş. E, ve e, Balloon Boy da öyleymiş. Yani benim bildiğim öyle. Balloon Boy'u niye anlatıyorum ki, her neyse. E, işte Foxy ile Balloon Boy'un bağları, e, Foxy Balloon Boy'u korumaya çalışıyor. Bunun nedenini bilmiyorum. Mesela Balloon Boy bize geliyor ya. O bizi aslında Foxy Balloon Boy'u kullanıyor gibi. Yani e, Balloon Boy yani şey bizim baterilerimizi alıyor ya. O da rahat rahat atlıyor yani. Flashlight'ımızı yakamayınca rahat rahat Foxy atlıyor çünkü Foxy e, ışıkta gözleri yanıyor Foxy'nin yani. E, öyle oluyor yani Foxy ışık tutarsanız hiç gelemez. Bunu herkes bilir yani oyunda. Işık tutunca hiç gelemez. Yani Five Nights at Freddy's ikide öyle. Balloon Boy'la da e, alakaları e, Foxy şey Balloon Boy işte hem de korumaya çalışıyor. Mesela e, Balloon Boy baterilerimizi alıyor. Korumaya çalışıyor demeyelim de. Balloon Boy ona bir işaret veriyor. Hani o hello demesi var ya. O Foxy'ye bir işaret oluyor. Sonra yani Foxy anlıyor ki bu Balloon Boy onun baterilerini aldı. Yani e, bana şans bıraktı. Ben şimdi şuna atlayayım diye hemen koşuyor koşuyor koşuyor. Sonra atlıyor ya üstümüze. Yani o yüzden Balloon Boy geldiğinde çok korkuyoruz yani odamıza girdiğinde. Çünkü Foxy çağırıyor yani bir hello diye bir işaret veriyor. Ya da böyle hani e, canım yanıyor falan yani bana bir şey yapıyor. O, Fox da aslında sanıyor ki biz ona bir şey yapacağız. <clears throat> Ay mesaj da gelmiş yukarıdan görürseniz. E, Fia Hans diyor falan. Siz onlara hiç dikkat etmeyin.
Ee, böyle işte arkadaşlar, Foxy böyle dışlanmış bir karakter çünkü bozuk olduğu için kendisi. Bu arada Mangle da seviyor benim bildiğim o. Yani Mangle Toy Foxy zaten. Ee, Mangle'la da ilgili şeyler anlatacağım diyeceğim de sonra Mangle ile ilgili teori yapmak istersem onu da söylersem yani garip olur. Mangle'la ilgili şeyleri sürprize bırakıyorum arkadaşlar. Mangle'la ilgili teorilerde söylerim. Onunla da ilgili çoğu şey biliyorum. Ee, Foxy işte böyle arkadaşlar. Ee, ısırılma vakasını ama galiba Foxy yapmış ya da yapmadı. Foxy sanki iyi gibi. Çoğu kişi öyle diyor. Foxy sanki iyi gibi. Yani Foxy iyi gibi geliyor bana. Yani hatta bize yardım etmeye çalışıyor sanki. Bize işaretler veriyor ve konuşuyor ya. <laughs> Konuşuyor dediğimde dırıdıp dırıdıp dırıdıp. Bunu herkes bilir. Five Nights at Freddy's oynayan herkes bunu bilir değil mi? Değil mi? Bilmeyen varsa şimdi e, yorumlarda yazsın. E, tam şimdi, tam aynı zamanda. Evet, yani bilen vardır yani dırıdıp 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 dip dırıdıp. Böyle garip garip sesler çıkarır benim bildiğim Foxy yani ilk oyunda hep böyle ses çıkarıyor. Dıp dırıdıp dıp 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 dıp. Böyle ses çıkarıyor. Ee, bazıları da o o o. Bu sesi Fox'un çıkardığını sanmasın. Onu Fred çıkarıyor. Ee, Golden Freddy ile ilgili de arkadaşlar teori yapacağım. Foxy ile ilgili bu kadardı. Foxy dışlanmış bir robot. Yani çok dışlamışlar onu. O da yani e, ama Foxy aslında iyi. Sadece dışlandığı için intikam almak istiyor. Yani aslında o kötü değil. Eğer yanlışım varsa yorumlarda yazarsanız sakın ama sakın kötü laf falan yazmayın. Çünkü bu teori arkadaşlar. Yani doğru olmak zorunda değil. Siz düzelteceksiniz. Siz bana söyleyeceksiniz. Ben de aa tamam buymuş diyeceğim. Sonraki videolarımda eğer bununla ilgili anlatırsam daha iyi söyleyeceğim. O zaman arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa like atmayı ve de tabii ki de daha çok eğlenceli video istiyorsanız <coughs> boğazıma bir şey kaçtı ha. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki eğlenceli videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.